Oo! Bu ne bu? Bu ne? Ha? Bu ne? Ne? Ah! Eh! Ah!
Surprise, motherfucker.
Abone, like, yorum ve paylaş. Niye yapıyorsunuz lan? Ben amaçsız insan ve bugün bilin bakalım ne yapıyoruz. Hadi hadi tahmin hadi. Hadi bak, burada bir böyle bir şey var böyle yanda, haritalı böyle bulutlu böyle yerli turunculu bir şey. Minecraft Hexxit oynamaya başladım. Ee, tek başıma oynuyorum. <laughs> Evet. Ee, gördüğünüz gibi karşıki dağlar cenderme. Niye cenderme? Çünkü ee, e, cenderme olmazsa o karşıki dağlar oyun kasıyor. Niye? Çünkü bilgisayarım da cenderme. Allah bizi cenderme etmesin yani. E, Hexxit hakkında en ufak fikrim bile yok. Daha önce hiç oynamadım. Daha önce Technic Launcher diye bir şey indirmedim bile. Veya oynayanı izledim. Zaten ben genelde Minecraft videolarında mini game'leri falan izliyorum. Çünkü normallerini pek de eğlenceli bulmuyorum. Bakalım benim yapacağım eğlenceli olacak mı sanmıyorum. Zaten iğrenç videolarım bok gibi. Ee, o zaman başlayalım. Çöl galiba bu turuncu. Ee, bu kaktüs. Yeniyor mu bu? Yenmiyor. Olsun ama güzel duruyor, sevimli. Ee, su. Bildiğimiz su. Ama buradan nasıl çıkacağım şimdi? Heh. Bunu e, elle kazmak zor herhalde. Evet, bunu da öğrenmiş olduk şimdi. Ee, bir sürü mod var. Hiç ben modlu Minecraft falan oynamadım hiç. Ee, kazdığım şeyler bana geliyor mu? Gelmiyor. Geliyor mu? Geliyor galiba. Tepede uçan bir şey gördüm ama şimdi ona odaklanmamam lazım. Benim bir an önce map o ya şu yanda küçük harita olduğu için bak bu güzel bir şey. Niye? Çünkü ee, yani ağacın olup olmadığını görebiliyorum. Zaten distance'ı da short, yani mesafeyi de o yüzden kısa yaptım. Zaten yani harita var, boşuna kasmaya gerek yok değil mi Bobeyler? Bu arada Bobey Adıyamanca da şey demek. Kanka gibi bir şey. Olmayabilir. Dur lan, ha şöyle şuraya gidiyoruz. Bakınız minimap'a göre hareket etmek ne kadar kolay. Ne kadar. Anam oy iyi canım yanmadı. Şimdi hemen ağaçlar. Anam pembe ağaç. Ve bu da benim en sevdiğim bitki. Ee, şey böyle sevgi gerektiriyor bunu yetiştirmek için. Bir de texture. Ya bitkinin amacı yenmiyor da yani. İsmi de Missing Texture. Alıyorum yani çok güzel bir bitki. Gördüğünüz üzere. Unnamed. E, evet. Bunları alabiliyor muyum şöyle? Anam, alabiliyor muyum peki? Neyse. Ee, ne ha nerede kalmıştık? Ağaç kesiyorduk. Ee, ben yeni şeyleri ki Allah Allah. Yeni şeyler keşfedeceğim. Bu yeniyordur inşallah. Bu yeniyordur belki. Bu da yenmiyormuş. Yenseydi iyiydi. Her yerde var çünkü. Ağaç keserek başlıyoruz. Klasik Minecraft başlangıcı. Yani ne bekliyoruz Minecraft var? Neyle başlayalım? Ağaç kesmeyelim mi? Bence direkt aslında ağaç kesmeyerek başlamak lazım ha. Bildiğin yerini aldın direkt dalacaksın aga.
Tam da o zaman yerin altına dalmak için de kürek falan lazım. Onu da yine ağaçtan yapıyoruz. Ağaç aga, ağaç mecburuz. Bu, bu da yani. Ana çok güzelmiş lan bu yeniyor. Bu da yenmiyor. Bu bu da yenmiyor. Bu bu aynısı zaten, o da yenmiyor. Bak yine dur lan bu. Ana orkide. Aga bunu yemek istiyorum ya. Bunun çorbası yapılmıyor mu? Missing texture soup. Missing texture bu arada ne demek biliyor musunuz mu? Mm-mm, söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim aga, söylemeyeceğim. Ya söylemeyeceğim. Söyleyeyim mi? Ya tamam, madem o kadar yalvarıyorsunuz, hadi hadi iyisiniz, hadi kıyamam ben size ya. Missing texture İstanbul çok güzel. Ee, şey yok e, neydi lan? Missing kayıp demek, text text yazı demek. U R'de şey e, kayıp yazı. Kayıp tapınak, kayıp mezarlık, kayıp e, cami. Kayıp cami tabi. Yani mantıklı mantıklı olan o. Şu ileride karlar gözüküyor, bakın görüyorsunuz mu? Belki oralarda küçük on beş tatilcikler vardır. Bu arada on beş tatil çok yaklaştı. Hatta bu videoyu ne zaman koyacağımı bilmediğim için on beş tatilde bile olabiliriz. Ya da belki Nisan'da. Ne bileyim. Belki de belki yaz tatilinde bile koyabilirim. Ama çekiliş tarihini söyleyeyim. bir e, Ocak yirmi yok. yirmi üç Ocak bir. Ha yirmi üç Ocak iki bin on dört. bir niye diyorum ya? Ee, hadi bakalım, bu kadar ağaç yeter mi ya? on yedi tane. Yok be, yetmez anam be. Neyse, hava kararmadı ha, iyi güzel. Günler uzun ya Minecraft'ta. Ha tabii. Ee, şimdi saatleri keşke bir saat geri falan alsaydık ya. Minecraft'ta günler kısa değil mi? Ya da tam tersi mi? Bilmiyorum. Evet. Evet. Aa, hemen bir yarım açlık görüyorum. Pardon. Yarım bir açlık görüyorum. Bu da kötü bir şey. Niye yarım açlık demek? Yani kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Midem kazınıyor benim oğlum. Yemek, yemek istiyorum. Pembe aç. Oo, bir sürü missing texture. Evet, hepsini topla, pampa size yok. Benim sadece bunlar. Topla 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 topla. Bu bir şaka mı missing texture bilmiyorum yani, hiç oynamadığım için, yoksa benim bilgisayarda hata mı? Tahmin ediyorum benim bilgisayarda bir hata. Çünkü benim bilgisayarda bir sürü hata var. Mesela ee, ne var? Vallahi her türlü hata var aga yani şimdi. Öyle saymakla bitmez ki. Mesela ee, sürekli Windows yediyi çökertirim. Windows yedi orijinal değildir. Ee, başka ne var? Minecraft da çöker. Minecraft orijinal ama. Minecraft Windows'undan daha değerli. Fraps çöker, Audacity çöker, bilgisayarın kendisi çöker, Skype çöker, Google çöker, ara sıra YouTube'u çökertirim öyle zevkine. Bu ne? Dur lan oğlum, ben niye amelilik yapıyorum ya? Şuna da gıcık oldum, kapanmıyor mu bu ya? Canım çekiyor yani böyle. Ama ya alamıyorum galiba, öyle de bir durum var. Lan! Ha. Şunu şuraya koyarsak. Oba.
Şimdi tamam, bildiğimiz bu crafting table yapı yapıyoruz. Bu, bu normal bildiğimiz crafting table. Şuna da bildiğimiz zopa yapıyoruz. Tamam. Ee, dur bakalım. Burada bu rehberimsi. Ana bu ne lan? Haç mı bu? Dönüyor. Lan kapan. Ee, bakalım başka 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 başka. Ha, silahlara gel hacı. Ana balta. Ee, nasıl yapıyor bunu? Bunlar bu ne bu ya? Balta değil mi bu? Değilmiş. Allah Allah. Allah Allah. Bu ne? Ha bu. Tövbe estağfirullah ya. Tövbe estağfir. Kutsal ekmek mi? Al ekmek sizi çarpsın. Ana. <laughs> Kutsal ekmek var lan, ne güzel. Ekmek Kur'an nimet musaf çarpsın bizi. Çarpmasın. Çarpılmayalım. Bunu. Ha bu da böyle yapılıyor demek. Bunu da şöyle yapıyoruz. Ha, güzel. Eee Eee as! Obo! Ha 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 ha! Gece olmuş, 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 gece gece gece. Zombi mi lan o? Aga geceleri en güvenli yer kimse bilmese de ağaç tepeleridir. Ben size söyleyeyim. Dur. Ha. Ağaç tepeleri çok güvenlidir. Niye? Çünkü vallahi ben de bilmiyorum. Güvenli de değil aslında. Şimdi fark ettim. Ee, dur bakalım. Ya şöyle şey yapalım. Şuradan aşağı inelim biz. İn aga, in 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 in. Cenderme cenderme. İndirme indirme kardeş, indirme aşağı. İnelim aşağı. Evet iniyoruz. Çok hızlı asansör gibi yemin ediyorum mübarek. La oğlum! İn! Ah sıkıldım. İşte Minecraft böyle sıkıcı oluyor tek başına ya. Ama ben yalnızım. Aa nerede benim o dostlarım? Ciravlet'i özledim lan. Ciravlet! Ciravlet! Şşt! Ha, yok galiba. Hepten karanlık bir ortam olmuştu. Bu romantiklik içinde ne yapacağız dostlar? Oha, oha. O. Gitti. Vallahi. Öf ya öf. Nasıl alacağım? Aa! Ayağımla almaya çalışıyorum. Lan! Ayağımda da çorap var. Kavrayamıyorum.
Ha, aldım. Oh be. Bu iş. Mikrofonu da sağdan soldan geçirdik. Eee mam neredeyiz ya? Ha. Eee Vallahi aga ben can sıkıldı. Ben gidip dalacağım ya. Üf. Direkt a- aynen aynen aga ya. Ne şuraya. Siz görev göremeyeceksiniz muhtemelen şu an videoda ama. Ha, bunu görebilirsiniz. Aga aynen ya, direkt direkt kılıcı yap dal ya. Bu kadar basit ya. Ha. Allah Allah, kimse beni öyle. Lan ben tırsık mıyım lan, delikanlılığıma laf et. Dur. Allah Allah, kılıçla keseriz oğlum biz tavanı. Aga bu arada ben göremiyorum önümü. Ne var yukarıda? Ana ha. Aga var ya. Çık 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 ya, erkek adamız oğlum biz. Allah Allah, ne oluyor öyle, zombilerden mi korkacağım lan? Karpuz mu bu? Ana ne bu? Karpuz mu? Yeniyor mu bu? Dur lan, kılıcı kılıcı israf etmeyelim. Şimdi bu yeşilli mavi ha. Squid. Ana! Canını mı gösteriyormuş? Ana ne güzel. Çok sevdim. Squid'e vuralım şimdi. Oha lan, hiç canı... Ha. Benim internet, bilgisayar her şey yavaş. İnterneti niye bağladım ben onu anlamadım. Ve bu arada Minecraft şarkısı girdi. Nefret ediyorum bundan. Ama kapamaya düşeniyorum şu an. Aa! Şarkılar. Öst öst. Terbiyesiz ahlaksız seni, terbiyesiz. Oğlum senin ananı böyle mi öğretti sana? Oba oba. Höst höst ok atma. O Allah sen o anam. He he, ne oldu ne oldu? He. Gel gel. At at. Ah no anam anam. Anam tamam abi tamam, vallahi vallahi bir şey. He no ne ne ya ne ne havan kim oğlum? Şş, şş. yirmi canım mı var lan? Tipsiz seni. Sırık seni, oba yaklaşma yaklaşma. Uzaktan at lan diyorsa uzaktan at he. Öyle öyle kalırsın işte adam ol. Öyle kalırsın. Öyle kalsın adam ol. Adam ol, kaptır kaptır pampa kaptır. Anam village. Village. Ha ha. Ne lan? Oo, bu ne bu? Bu ne? Ha, o ne? Ne? Ah, eh, ah. O ne lan? Ah, ah, anne, baba, teyze, kuzen, amca, e, dayı, enişte. Abi selamun aleyküm. Selam. Kimse var mı burada? Aa, yalnız başıma olmam, korkarım ben, korkarım. Eee Hıst köpek. Anam burada da iki tane var. Hayır. Hayır Allah sen Allah'ım. Aman ya. Hayır. Hayır. Sinirlendim yemin ediyorum. Şimdi aa ama acım ben hala. Spider-Man nerede? Vay ne. Ee, bakalım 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 bakalım.
Öyle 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 öyle. Şunu alalım da yanımızda olsun, belki yeniyordur lan bu. Bence yeniyor bu ha. Bir şekilde yeniyordur bu ya. Boş, bo boşuna Allah boşuna yaratmamıştır diyeceğim ama şimdi ee, a, e, şeyler e, duruma uygun olmuş şeyler. E, modderlar boşuna kodlamamıştır diyeceğim. Evet şimdi ben ne oldu, ateizm oldum. Yo, oldum mu? Enki! O Enki bilir bu işte. Ee, bu arada öf, üşüteceğim yine. Üşüt, üşütünce çekilmez oğlum. Sürekli gaz yapıyorum. Aa. Af öf be. Öküz gibi öküz. Hoba, orada dur liseli. Orada dur. Or Allah'ın verdiği canı Allah'tan başkası o yüzden bana ok atma, tamam mı? Ateist olursun. Ce cehennem. Neyse ben yine yine çarp. Şunlar ne bunlar, bana açıklayın. Mamut mu bu, ne bu? Mamut galiba. Ha ben böyle şeylerden tırsarım ya. İlk gördüğümde ben bunu ağaç sandım. Ha ne güzel ağaç var dedim. Baktım diye bir ses geldi. Aman dedim, tövbe estağfurullah kul euzu bira. Öyle girdim. Tırstım aga. Ne ya böyle mamut. Bu da hah be, o pampalar burada. Ya selamün aleyküm yen. Böyle el sıkışalım biz. Sen on tane kurabiye veriyorum. Buna ne verirsin? Bir şey vermez. Tamam. Yani tamam. Sen e, em, e, sen de ok veriyorsun, anladık. Sen ne veriyorsun? He, seni sevdim. on dört tane. Ba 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 ba. Ben sana bir zümrüt vereceğim, sen bana on kurabiye vereceksin. Kardeşim eti burçak bisküvisi bir lira lan. Zümrüt diyorsun hıyar. Sen on bir tane ok veriyorsun. Okay baby yes. Sen aa, dur, aynı adam bu. Ama bunu sevdim. on dört tane tavuk hem de pişmemiş yani. Pişmiş. Ben sana şimdi bu on dört tane tavuk yiyince bir tane hunger bar dolduruyor. Ben sana şimdi diğerleri üç buçuk tane dolduruyor. Ben sana dört tane pişmiş tavuk versin. Anlaşsak diyorum. Olur mu? He? He. Baban kızıyor. He. Anladım ha. Tabi. Baba sözü dinlemek yani tabi önemli. Ya o da o da yani. Eee tamam kardeşim, sen de haklısın ya. Ya o zaman ben intihar ediyorum. Bir şey diyorsunuz mu? Tamam. Allah! Bana artistlik mi yapıyorsunuz oğlum siz? Adam olacaksın, adam olacaksın, tamam mı? Bana bulaşma. Amaçsız insana bulaşılmaz. Adam mouse düştü.
Af. Heh. Evet, ben amaçsız insan ve bugün e, Hexxit oynadık. Hexxit serisinin devamını istiyorsanız beğenin, devamını istemiyorsanız daha çok beğenin. Yani devamını istemiyorsanız dislike atmayın, tamam mı lütfen. Devamını isteyin lan. Hexxit güzel. Aa. Oo, su buldum. Dur ben öleyim ya. Aga vallahi iyice boka sardı bu iş. Dur şu suda boğulayım. Heh. Bekleyin, boğulmamı izleyin, sonra bitireceğim videoyu. E bu arada ne yapıyorsunuz işte, e, yani nasıl gidiyor? Bin aboneye yaklaştık. Herkese çok teşekkür ederim. Özellikle de e, yani lan boğulamıyorum bir türlü ya. Öst, boğulacağız diyorum. Heh, şöyle bekleyelim. E, özellikle de yani genelde bunu yapmam ama bir tane takipçim var. Yani birkaç tane var. İki tanesinin adını söyleyeceğim. Beni e, başından beri takip ediyorlar. Onlardan bahsedeyim lan biraz. Biri Tunacan İncebük. Ha, boğulmaya başladım. Diğeri de Kaan Arslan. Bunlar yani beni işte beş ay öncesinden beri takip ediyor. Onlara çok teşekkürler. Beni takip etmeye devam edin. Yani yapacak başka bir önemli bir işiniz var mı? Kız arkadaşınız var mı? Yoktur herhalde. Var mı? Oha! Ya ben gidiyorum. Vallahi gidiyorum ya. Respawn diyorum, gidiyorum amına.
They turn us into gods. We take what isn't ours and trade our hearts. The truth is stained with blood. What monsters we become. So hide your heart.